İyi geceler sayın seyirciler. Kanal altı Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenimizi sunuyoruz. Doğu illerine yönelik P K K saldırıları tehlikeli bir gelişmenin ilk işaretlerini vermeye başladı. Son günlerde sık sık köy baskınlarının yaşandığı Erzurum'da on binlerce kişi siyasi partileri de hedef alan kitlesel gösteriler düzenlemeyi sürdürüyor. Erzurum kent merkezi bugün de öfkeli kalabalıkların yürüyüşüne sahne oldu.
Erzurum'un Pasinler ilçesine bağlı Çiçekli köyüne dün gece düzenlenen ve altı kişinin ölümüyle sonuçlanan P K K baskınından sonra halk sokaklara döküldü. İlçe girişinde toplanan öfkeli kalabalık E yirmi üç karayolunu bir süre kesti. Kent merkezinde de siyasi partilerin il binaları taşlandı. Vali Oğuz Berberoğlu kalabalığa hitaben yaptığı konuşmada halkı tahriklere kapılmamaya çağırdı. Binlerce kişi gece yarısı olaysız dağıldı. Bugünkü cenaze töreni sırasında da kentte gergin bir hava esti. Yaklaşık yirmi bin kişi P K K aleyhine slogan atarak cenazelerin bulunduğu camiye doğru yürüyüşe geçti. Bu sırada kent merkezinde çok sıkı güvenlik önlemleri alındı. Vali Berberoğlu da ildeki parti yöneticileriyle bir araya gelerek tahriklere karşı halkın uyarılmasını istedi. Erzurum'daki gerginlik akşam saatlerinde stadyuma da yansıdı. Erzurumspor, Yeni Sincanspor maçının son dakikalarında takımlarının gol yemesine sinirlenen bir grup Erzurumlu sahaya inerek futbolcuları tartakladı. Olaylar sırasında sekiz futbolcu yaralandı. Valinin makam otomobiliyle bazı polis otoları da taşlandı. Kentte durumun sakin olduğu bildiriliyor.
Evet, halkın teröre karşı tepkisi sonunda kitlesel eylemler halinde kendini göstermeye başladı sayın seyirciler. Hükümet ise bölgedeki terör hareketlerine dur diyebilmek için yoğun bir çalışma içinde. Ancak koalisyon partileri arasında terörle mücadele konusunda ortaya çıkan görüş ayrılıkları henüz giderilemedi. D Y P'nin etkili ismi Milli Savunma Bakanı Mehmet Gölhan, arkadaşımız Metin Çorabatır'ın bu konuyla ilgili sorularını yanıtladı.
Başbakan Tansu Çiller'e yakın bakanlardan biri olan Milli Savunma Bakanı Mehmet Gölhan, S H P ile terörle mücadele taslağı üzerinde beliren krizi önemsiz olarak niteledi. S H P lideri Murat Karayalçın'ın taslakta insan haklarına ters düşen unsurlar bulunduğunu ilan etmesine karşılık Gölhan uzlaşmanın sağlanacağından emin. Gölhan'a göre koalisyon içinde ciddi bir münakaşa ve görüş ayrılığı yok. Mehmet Gölhan anlaşmazlıkların koalisyonun geleceğini etkilemeyeceğini vurgulayarak üç aydır çöküyor denilen koalisyonun uyum içinde çalıştığını söyledi.
Sayın seyirciler, terör kuşkusuz yıllardır Türkiye'nin bir numaralı gündem maddesi ve gündemdeki yerini bugün de koruyor. Ancak ülkenin özellikle ekonomide acil çözüm bekleyen çok sayıda sorunu var. Biriken bu sorunlar yüzünden Kasım ayının ekonomide zorlu bir ay olarak kendini hissettirmesi bekleniyor.
Başbakan Çiller'in ve ekonomi bürokratlarının bin dokuz yüz seksen dört zor bir yıl olacak değerlendirmesinin ilk sinyalleri gelmeye başladı. Vergi gelirlerini artırmanın yanı sıra tüketimi kısmak için mal ve hizmetlerde yükseltilen katma değer vergisi oranları yarından itibaren uygulanmaya başlanıyor. Mart'taki yerel seçimlere yakın zam yaparak halkın tepkisini çekmek istemeyen hükümet şimdiden kit zamlarını uygulamaya başladı. Tren yolcu taşıma ücretlerine yüzde elli ile yüzde yüz arasında zam yapıldı. En fazla yolcu taşınan Ankara-İstanbul mavi tren taşıma ücreti yetmiş bin liradan yüz kırk bin liraya yükseltildi. Vergi paketi üzerindeki çalışmalar da hızlandırıldı. Bu arada ekonominin kamburu olan kitlerin özelleştirilmesi ise koalisyonun D Y P ve S H P kanadında en önemli sorun olmaya devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu hafta ekonomik konular ağırlıkta. Bütçe ve Plan Komisyonu'nda yarın görüşülmeye başlanacak olan bin dokuz yüz doksan dört Mali Yılı Bütçe Kanunu, hükümetle muhalefeti bir kez daha karşı karşıya getirecek. Ekonomideki olumsuz gelişmeler nedeniyle Başbakan Tansu Çiller ve hükümet hakkında C H P Grup Başkan Vekili Uluç Gürkan tarafından verilen gen soruysa iki Kasım Salı günü Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek.
Sırada dünya